Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Steal a Brainrot'ta size karakterlerimi göstereceğim. Birinci yerde Udenin var. Bakram Atman var. Şu yeni gelen Koka Asasyon var. Panda var. Sonra da Gift'in Spider'in var. Los Tortus var. Sonra da arkadaşlar Tordig'in Dark Afrodini, Los Trados, Trip Trados. Burada da masa var. Ya o kadar adlarını bilmiyorum. Burada da Quesadilla Krokodilası var. 9,5 milyon veriyor. Burada yeni bir tane Bakram bakın var da. Bu bence var ya, altına da benzemiyor. Bu Halloween'de benziyor. Mesela şurada iki tane de Graipuss'umuz var. Ve de en sürprizlere geçtik. En iyisi bakın normal prens. Ve de yanında da şu bu o şeyler bir şey ya. Üçlüden bir daha var. 10,5 milyon mu ne veriyor? 10,5 milyon veriyor. Krab efekt, tak efekti, bir de Brezilya, bir de elmaslı. Neyse arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. İnşallah bir günde sizin böyle güzel karakterleriniz olur ya. İnşallah işte bir gün sizin de böyle güzel karakterleriniz olsun. Amin.